İyi akşamlar. Söyledik bir kere, tekrar başlıyor. Ee, çok keyifliyiz. Bölümler bölümlere ekleniyor ve öyle zannediyorum ki birbirimizle artık daha çok e, tanışıyoruz. Galiba birbirimizi birazcık daha çok seviyoruz gibi geliyor bana. Ne dersin Metin?
Kesinlikle öyle.
Değil mi? Biz, biz de artık e, bu programın içerisinde kendimizi tam olarak hissediyoruz.
Kesinlikle. Aldığımız tepkilerle izleyiciyle çok hoş bir e, frekansa tutturduğumuz, iyi bir e, iletişim kurduğumuz ortada.
Girdiğimizi düşünüyorum. Peki efendim, iyi bir iletişim kurduğunuza göre herhalde şimdi bugün bir sürü şeyler getirmişsinizdir, tanıtacaksınız.
Hiçbir şey getirmedim.
Heybenizi dök... Ne?
Heybeyi de unuttum, hiçbir şey de getirmedim.
Bir dakika, bir dakika ya. Bu nasıl, o zaman nasıl bir iyi, iyi iletişim kuracaksın?
Ama çok heybeyi getirmedim ama heybenin içinden çok güzel bir şey alıp getirdim.
Vazifeni yerine getirmemişsin.
Onu anlatacağım kısaca.
Ha, yani bir şey değil. Boş boş gelmedi.
Tabii tabii özel bir şey var, boş değil.
Peki nedir onu bir duyalım?
Uluslararası ikinci İstanbul Şiir Festivali.
Harika.
Türkiye'de örneği çok az olan, e, geçen sene birincisi yapılan e, Uluslararası İstanbul ikinci Film, e, ikinci Şiir Festivali'nin e, Mayıs ayının on iki Mayıs'la on altı Mayıs arasında e, yapılacak İstanbul'da.
Yapılan
Çok e, büyük şairler var festivalin düzenleme komitesinde.
içerisinde. Yani biz haftaya da birçok şeyi konuşabiliriz, yeni kitapları tanıtabiliriz ama bu festival e, bu haftanın sıcak meselesi.
Tabii tabii. Bu programımızda, bu programımızda festivalden çok güzel V T R'lerimiz olacak. Festivale katılan ünlü şairlerle yaptığımız görüşmeleri koyacağız.
Öyle mi? Hiç haber de vermiyorsunuz efendim.
Haberiniz olmalıydı festivalde.
<laughs> Festivalden haberim var da şu arada arada.
<laughs> Sizin gibi şiir bir şiir sever. Bu sürpriz. Geçen programlarımızda da kayıp şairlerimizi tanıtmıştık. Bu sene, bu, bu programımızı ağırlıklı olarak İstanbul Şiir Festivali'ne ayırdık.
E, o zaman izin verirsen e, ben hemen e, bu hafta çok da konuklarımız var. Hakikaten çok önemli konuklarımız var. Bir sözü fazla uzatmadan tiyatro dünyasının usta ismi Tuncer Cücenoğlu, e, usta aktör Haldun Boysan ve usta fotoğrafçı Kutup Dalgakıran'ın az sonra sohbetlerini beraberce izleyeceğiz.
Uzatmadan konuklarımıza
Oraya geçelim.
geçelim, keyifli bir program olacak.
Aa, keyifli bir program olacak. Bence e, söyledik bir kere, hakikaten bu haftada bir kere söylenecek şeyleri söylüyor. Efendim az sonra birlikteyiz.
Nazım Hikmet vapuru denizle arasına dökülen asfaltı kırar ve özgürlüğüne kavuşturur salacak iskelesini batmak pahasına. Can Yücel vapuru alaycı bir düdük çalar savaş gemilerine ki rakı şişeleri asılıdır can simitlerinin yerine. Atilla İlhan vapuru keyifle yarar suları, içinde çünkü sevgililer öpüşür ve güvertesinde sigarasını rüzgara karşı yakan bir katil üşür. Orhan Veli vapuru evlerine taşırken telaş içinde insanları küpeştesinden atılan simitleri kapışır martı kuşları. Cemal Süreyya vapuru akşamüstleri giyince ışıklı elbisesini ince bir duman savurarak havaya dansa kaldırır Kız Kulesi'ni. Tekrar döndük. Tiyatro dünyasının usta bir ismi Tuncer Cücenoğlu yanımızda. Efendim hoş geldiniz.
Tuncer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi Tuncer Cücenoğlu deyince tiyatro severlerin hepsi bu ismi yazdığı eserlerden hatırlıyorlar, biliyorlar. E, hakikaten e, Türkiye'nin son yıllarda yetiştirdiği en önemli tiyatro oyun yazarlarından bir tanesisiniz.
Sağ ol.
E, tabii sadece Türkiye'de demek de biraz haksızlık olacak. Çünkü dünyanın birçok yerinde oyunlarınız e, oynanıyor. Ben istiyorum ki önce bir dünyaya bakıp sonra ülkemize dönelim. Tuncer Bey, e, Türkiye'de bile tiyatro oyunu yazmak ve onu sahneye koydurtmak bu kadar zorken siz kırka yakın dilde oyunlarınızı e, oynatıyorsunuz. Bu nasıl bir süreçtir?
Şimdi efendim şöyle işe temelden bakacak olursak, evrensel nitelikler taşıyan oyunlar yazmışsanız, Türk yazarı ya da başka bir ülkenin yazarı olmanız durumu değiştirmiyor. Kesin olarak açılıyorsunuz dışarıya.
Evet, yani isminiz Türk ama kendiniz dünyanın herhangi bir derdine anlatan birisi oluyorsunuz.
Tabii, tabii. İnsanı anlatıyorsunuz çünkü siz de dokuz Eylül'den mezun olduğunuz için <laughs> bu işi daha iyi biliyorsunuz.
E, kesin. Evet. <laughs> Dramatik yazarlık.
Üstelik dramatik yazarlık. Yani gerçekten insanı anlatan, kendi hikayelerini anlatan ve onu tabii tiyatro kuralları içinde, yazım kuralları içinde anlatan sağlam evrensel iletisine, karakterleri yaratmayı ve e, o çatışmaları kurmayı başarmışsanız kendi hikayeleriniz her yerde ilgi çekecektir.
<laughs> Dünya gelir.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet, tam kırk dilde oyunlar.
Evet, gerçekten. E...
kırk dil değil de yani yirmi dil falan oldu galiba.
Ama e, zannediyorum kırk ülke, evet değil mi?
Ama kırkı aştı, kırkı aştı tabii.
Evet.
Fakat diller arasında çok enteresan diller de var. Yani Arapçadan, Farsçadan, dünya edebiyatının çok zengin, çok e, büyük dillerine çevrilmiş eserleriniz var.
Var. Var. Var. Var. Çok zengin tabii.
Bunun yanı sıra da mesela Çavuşça gibi
Evet.
Evet, yani çok
Çuvaşça.
kimsenin çok bil... Çuvaşça,
Çuvaşça.
Çuvaşça.
özür diliyorum. Evet.
Evet.
Zannediyorum e, Rusya hinterlandında küçük bir bölgenin Çuvaşça, evet.
Eski Sovyetler Birliği'nde küçük bir işte yüz elli iki yüz bin kişilik bir şey ülke, özel bir cumhuriyet.
Peki e, siz e, ülkeli oyunlarınızı başka dillerde de seyrediyorsunuz.
Evet. Hepsine gidiyorum.
Duyguyu yakalayabiliyorlar mı diğer dünya ülkelerindeki oyuncular sizin oyunlarınızdaki duyguyu?
Tabii yakalıyorlar.
Tatmin oluyor musunuz yani?
Yani tabii ki tatmin oluyorum. Yani eğer tiyatrosu gelişmiş bir ülke ise, ki çoğu ülkeler gelişmiş tiyatroları, Bulgar tiyatrosu, Rus tiyatrosu ya da başka tiyatro, Roman tiyatrosu, Balkanlar falan çok önemli, çok önemli.
Evet. Bunların hepsi dünya çapında işler yapan, evet.
Orada zaten yakalıyorlar. Bir de tabii e, meseleyi siz kendinize göre anlatıyorsunuz ama onlar evrensel bir hikaye olduğu için zaten seçmiş oluyorlar. Onu kendi ölçüleri içinde, kendi e, süzgeçlerinden geçirerek fevkalade bir hale getiriyorlar. Çok mutlu oluyorum.
Bir de tiyatronun güzelliği şu olsa gerek, e, insanlığın benzer öykülerini siz,
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
ortak öyküler, ortak öyküler.
Doğru. Ortak öyküler, yani işte insan haklarıyla ilgili bir işkence üstüne bir oyun yazmışsanız o dünyanın birçok ülkesinde aynı şekilde kabul görüyor. Veya kadınların e, sorunlarıyla ilgili, ezilmişliğiyle ilgili bir hikaye her yerde aynı.
Sorunlarıyla ilgili değil mi?
Korku her yerde aynı. Yani aşk aynı, aşk, aşk, özellikle aşk mesela.
Aşk, aşk, her yerde aşk.
Benim Matruşkan bir, <laughs> Matruşka diye benim bir oyunum var.
Aşkın her dilde değil mi? Evet. Oyununuz var.
on beş yirmi ülke oynadı, oynuyor halen.
Devam ediyorlar, evet.
Kaç tane ülke devam ediyor.
Şimdi mesela boya, ben birkaç oyununuzun ismini, yani oyununuzun ismini bütün programda bütün oyunların ismini saymak burada pek mümkün değil.
Evet. Zor olur. <laughs>
Ama boyacı, kadıncıklar, öğretmen, mesela helikopter bence bir artık şey olmuştur yani.
Doğru.
Bir çıpa olmuştur e, tiyatro şeyinde.
Evet, sanıyorum.
Neyzen. Aa, inanılmaz efendim.
Neyzen, evet, evet.
Çığ.
Çığ tabii.
Çığ, çığ bu ara dünyanın her yerinde.
Çığ, çığ her yerinde, her yerinde.
Bu çığın hikayesini biraz anlatır mısınız bize?
Çığ benim bir e, dostum, bir arkadaşım, sizlerin de çok yakından tanıdığı Yusuf Kurçenli, sinema yönetmeni.
Evet.
Dedi ki Doğu Anadolu'da bir e, köy varmış dedi. Bu köyde insanlar dokuz ay hiç fazla bağıramazlarmış, konuşamazlar. Niye dedim? Çığ tehlikesi varmış dedi.
Aa, muhteşem.
Nasıl bir şey ya?
Muhteşem bir olay. E ben onu tabii simgesel bir hale getirdim. Yani çığ aslında bir otorite, bir korku aracı ve insanlar korktukları için çığ düşecek diye susuyorlar, susuyorlar ama sonunda İsyan ediyor.
Usul usul. Evet.
Ve o zaman tabii bu oyun bütün dünyada oynanıyor. Niye oynanıyor? E, Rusya sürekli çığ yaşamış geçmişte. <laughs>
Avusturya yaşıyor, İsviçre yaşıyor.
E, bütün ülkeler, Batı, ben hep Doğu ülkeleri yaşadı zannediyordum çığları.
Dünyanın her tarafında.
Fakat çığ batılarda, batıda yaşamış.
Herkes.
Mesela şimdi Belçika başlıyor, İsveç başlıyor.
Evet.
Yani çok önemli tabii.
Yani yönetenler ve yönetilenlerin olduğu yerde çığın olmaması söz konusu değil.
Almanya başlıyor. Çığ mümkün değil. Çünkü tepede onu kurmuşlar. Yani aslında çığ tehlike de yok yani öyle bir şey değil.
Ama bir sanal korku e, kabusa çeviriyor insanların hayatlarını.
Sanal bir korku yaratılmış. Evet, evet. Simgesel bir olay.
Belki de çığa karşı bir saygı şeyi olarak susuyorlar. Korku, korku biraz da bir şeyle, doğayla bir uyum haline geçmişler belki de insanlar. Yani bu sessizlikle.
Aslında Tuncer Bey oyunun da o şeyi çığdan, o doğadan kopartarak işte o
Simgesel bir
Tabii,
yönetenlerin
yöneten ve
tabii, evet.
verdiği baskı.
yönetilen ilişkisine ona
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O da çok korkunç bir şey ya.
getirdim yani.
Çığdan daha kötü değil mi?
Çok korkunç. Çok korkunç.
Yani çünkü çığla belki hemen e, bir şekilde e, öleceksiniz ama <laughs> bu çığ gelene kadar sizin bütün ömrünüzü kabusa çeviren bir şey.
Tabii. Mesela orada bir mahkeme sahnesi var. Bu çığ olayıyla ilgili mahkeme ediliyor. Ee, insanlar ve yaşlı bir adam var, o bağırıyor. İsyan ediyor. Hemen o yaşlı adam, mesela Bulgarlar ne yapmış? O yaşlı adamı görevliler geliyorlar ve yok ediyorlar hemen.
<laughs> Çok iyi.
Hemen anında yok ediyor.
İşi bitiriyorlar.
Ruslar ağzını kapatıyor.
Tiyatro yazmaya başladığınız zaman çıtanız Aziz Nesin miydi?
Evet.
Aziz Nesin'e özel vurgularınız var.
Ne kadar güzel. Vallahi Aziz Nesin'i ben e, çok sevdiğim bir yazardı. E, öykü yazıyordum ben ilk başta. Yani lise yıllarımda mizah öyküleri yazıyordum. Fakat dedim ki bu adamı aşmam mümkün değil dedim. Galiba biraz zekamı çalıştırdım orada. Ben dedim en iyisi oyun yazayım dedim. Ve oyun yazmayı onun için seçtim. Ama Aziz Nesin hakikaten aşılamayacak bir öykü yazarımız bizim. Mizah anlamında.
Aşılamayacak.
Dünyada, dünyada bence onun üstüne bir mizah yazarı yoktur.
Bu kadar oyun yazdınız ama bir kere sahneye çıktınız.
Evet. Evet. Bir kere, evet, bir kere <laughs> sahne.
Sonra niçin sahneye çıkmaktan vazgeçtiniz?
Oyunculuk çok zor.
Yazarlıktan daha mı zor?
Daha zor. Yani ben mesela bundan üç dört yıl önce e, gece korkuyla kalktım. Niye biliyor musunuz? Korkuyla kalkma nedenim, benim bir oyunumu özel bir tiyatro oynuyormuş. Orada bir oyuncu da o gün gelememiş.
Aa.
Biletler tamamen bitmiş. Diyorlar ki sen zaten bu oyunu yazdın. Burada çık, ezberinde de var, yardımcı da olacağız.
Ezberinde vardı.
Sen oyna. Ve ben korkuyla uyandım. Ve hakikaten oyunculuk çok zor bir olay yani, onu biliyorum. Yazarlık daha kolay çünkü o baş başasınız kağıt.
Kendi dünyanızın içerisinde değil mi? E, hataları değiştirme, şimdi bilgisayar da var.
Tabii ki, tabii. Değiştirme şansınız var.
Hemen üzerini kapatıp yenisini koymak.
Oo, montaj yapma, yeniden <laughs> yapma.
<laughs>
Evet, evet, evet.
e, ama siz daktilo zamanında da e, yazdınız değil mi?
Evet, tabii, tabii. O zaman yap.
Nasıl geçebildiniz mi? Birçok yazar daktilodan bilgisayara hala geçmekte zorlanıyorlar.
Evet, yazarım.
Ama yani bu büyük bir kolaylık. Geçmeyen arkadaşlarımız hata yapıyor diye düşünüyorum.
Değil mi?
<laughs> Yani hiç müthiş bir şey bu bilgisayar.
Tabii internet olayı da başka bir şey yani.
O apayrı bir şey.
Yani e, müthiş bir devrim bence.
Mitos Boyut'un da siz şu anda yayın danışmanlığı yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ya ben de bir tiyatro, yani sizin yanınızda tiyatro ile ilgilenen biri demek e, ne kadar doğru bilmiyorum ama sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, lütfen, lütfen, lütfen. Hayır, sizin de çocuk oyunlarınız olduğunu ben biliyorum. Çok da başarılı oynanmış çocuk oyunları.
Ama Mitos Boyut bizim için, yani tiyatro sanatının yazın bölümüyle, yazarlığıyla ilgilenenler için önemli bir şey.
Evet.
Yani çok önemli bir şey.
Çok, çok
E, ve Mitos Boyut'un bir yarışmaları da var.
var.
Yani bu bahsettiğiniz genç yazarlara özendirme yarışmaları da var.
Genç yazarlara yönelik.
Biraz da bu Mitos Boyut'un e, tiyatro yazarlığına neler kattığından bahsetmenizi istiyoruz.
Ben şöyle çok şöyle bir mutlulukla bahsedeceğim.
Çünkü çok ilişkilisiniz.
E, Mitos Boyut'un sahibi bir mimar arkadaşımız Yılmaz Öğüt. Siz de biliyorsunuz.
Tabii çok iyi biliyoruz.
Mimar olarak görev yapsa ya da ev yapsa çok daha büyük para kazanacak, fakat bu işi yapıyor. Şu anda beş yüzü aşkın kitap çıkarttı.
Ve tiyatro.
sekiz yüzden fazla oyun, hepsi tiyatro üstüne. Oyun metinleri Brecht'ten Shakespeare'e, bütün bizim yerli yazarlarımız.
Tabii. Monologlar, yani tiyatro okuruna kendisi de yazıyor, evet.
Kendisi de yazıyor ayrıca, kendisi de yazıyor.
Evet.
Yani bence Türk tiyatrosuna çok önemli katkıda bulunan Muhsin Ertuğrul birinci derecedeyse bana göre Yılmaz Öğüt de ikinci derecede bir adam.
Hatta günümüzün e, hakikaten en büyük emekçisi.
Evet, en önemli adamı. Yani bundan daha önemlisi olamaz. Çünkü bakın bazı yazarlarımız bizim kaybolacaktı. Mesela Oktay Arayıcı, hep sizlerin kuşağı, Oktay gibi veya Vasıf Öngören veya birçok yazar.
Ya, bir ölümün toplumsal anatomisi unutulabilir mi yani? Evet. Ya.
Bunların hepsini birden bastı ve inanılmaz bir şekilde yeni aktörler, yeni tiyatrocular onları okudular, oynadılar, oynamaya devam ediyorlar ve kitap olmayan her şey gidiyor.
Kesinlikle.
Bitiyor.
Söz uçar, yazı kalır.
Dolayısıyla yazı kalıyor. Dolayısıyla Yılmaz Öğüt çok ciddi bir insan. Bir de e, her yıl genç yazarların katıldığı oyun yazma yarışmaları yapılıyor. Bu yıl yapılan yarışmalar sonucunda çok hoş bir jüri oluşturuluyor. İnanır mısınız, ödül alan tüm oyunları devlet tiyatroları oy birliğiyle kabul etti.
Buyurun. Repertuara direkt giriyor.
Derhal girdi, hemen girdi ve şimdi hepsi de oynanacak. Bunlar tabii yeni yazarların yolu, yolu açılmazsa yazarlığımız ölür. Bu Türkiye'nin kaybı olur.
Kaybolur. Şimdi siz buyurun.
Peki bu anlamda siz öğrencilerinize nasıl yol açıyorsunuz?
Evet.
Neler tavsiye ediyorsunuz? Bir özel iletişiminiz var mı? Bir ilişki var mı öğrencilerle?
Var. Var.
Ayrıca Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nde ders verdiğinizi de ben hatırlatayım.
Şimdi ben e, ben iki yerde yazarlık dersi veriyorum. Bunlardan birisi Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nde yazarlık bölümünde hocalık yapıyorum bir yıldır. Ve orada Kıbrıs e, halkına çok önemli bir şey yapıyor üniversite. Çünkü yazar yetiştiren bir bölüm açmış.
Evet.
Ben onlara zaten şunu söyledim ilk girdiğimiz zaman. E, dedim ki bakın, bir ülkenin ülke olması için önce yazarları olması lazım.
Sizin yazarınız yok. Tiyatro yazarı yok. O halde bu çocukları yetiştirelim ve şimdi inanılmaz bir şekilde altı ay içinde hepsi küçük küçük oyunlarla Kıbrıs'ı anlatan bir e, oyun çıkartıyoruz.
Bir kolaj gibi değil mi?
Evet, evet ve inanılmaz hikayeler.
Harika bir şey.
Çünkü onlar biliyorsunuz büyük dramlar yaşadılar. Yaşamaya da devam ediyorlar. Karşılıklı Rumlar da yaşadı, Türkler de yaşadı. Ama orada bağımsız bir ülkeyken bu noktaya geldiler ve bunun hikayesini anlatıyorlar. Bu çok yararlı bir şey, yazarlarını yaratıyorlar. Ve onun için o Kıbrıs'taki üniversiteyi ben kutluyorum gerçekten. Orada çok da hoş da bir tiyatro bölümü var.
Evet.
Senin de hocalarında Zerrin Hoca Hanım orada.
Benim hocam Zerrin Akdenizli hakikaten orada. Hülya Hoca zannederim bir dönem daha eskiden katıldılar.
Onlar daha eskiden Özdemir Bey'le ikisi ama Cihan Ünal, Bozkurt Kuruç müthiş bir orada e, tiyatro bölümü var.
Evet.
Ve orada da Kıbrıslı öğrenciler hatta Türkiye'den de geliyorlar. Çünkü Türkiye'de de öyle bir kadro yok. E, <laughs> yani hiçbir
Evet. Evet.
Türkiye bu anlamıyla bu birikimini, tiyatro alanında kültürel birikimini yavru vatana ve özellikle gençlere aktarıyorsunuz.
üniversitede yavru vatana özellikle onların ülke olması için, yani çünkü tiyatro ve yazarı ve yazarları olmayan, sanatçısı olmayan hiçbir yer ülke olamaz.
Tabii. Olamaz.
iki milyonluk Arnavutluğun bir tek yazarı hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet.
İsmail Kadare diye bir adam yüzünden o ülke bütün dünyayı kendisine kabul ettirmiş.
Evet.
Yani bütün dünya kabul etmiş onu. Demek ki yazarı olmak zorunda.
Ülkeler yazarlarıyla zaten e, kültürel birikimlerini sağlıyorlar.
Evet. Yazarlarıyla, aydınlarıyla, evet, evet, evet.
Evet. Aydınlarıyla. Kı- Kıbrıs çünkü bunların dışında kalırsa e, sıcak bir e, çöl iklimi yaş- yaşayan bir adadan ibaret kalır.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ve o da çok. Peki ben tekrar Türkiye'ye dönmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Devlet tiyatrosuna e, gelmek istiyorum. Siz bir dönem edebi kurul üyeliği yaptınız.
Evet.
Sonra olaylı bir e, <laughs> ayrılış var.
Yaptım, evet. Ayrılıcı oldu. <laughs>
Şimdi bugünkü durumu ve o günkü şeyi bir bize anlatır mısınız? Yani orada bir bir isyan hareketi başlattınız siz.
Evet. Şöyle oldu, Lemi Bey, e, Lemi Bilgin çok değerli bir arkadaşımız bizim.
Evet.
O orada genel müdürken e, o zamanın bakanı onu görevden aldı.
Görevden aldı.
Fakat bunun üzerine on üç bölgedeki tiyatro müdürleri istifa ettiler.
İstifa etti.
E, Özdemir, Özdemir Bey'le ben edebi kuruldaydık o zaman.
Siz etmediniz.
Özdemir Bey beni aradı, Nutku. Dedi ki Tuncer biz de istifa edelim. Ya etmeyelim hocam dedi. <laughs> Niye dedi, o zaman dedi biz orada kalmış olur. Kalmayız dedim. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Biz bakanı istifaya davet edelim dedi.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl olsa alırlar dedi. Alırlar mı dedi. Alırlar dedim. Hakikaten biz bakanı istifaya davet ettik. Ondan sonra da bizi yirmi dört saat içinde aldılar yani sonuçta.
<laughs>
<laughs> Yani bir yere insan gelmişse orayı terk etmemeli, benim düşüncem bu.
Tabii.
Alsınlar sizi yani.
Yani siz, siz alanı boşaltmak yerine direnmeyi tercih ettiniz.
<laughs> Tabii yani bizi aa, direndik, aldılar.
Tabii.
Tabii ki alacaklarını bilecek.
Çünkü devlet tiyatrosu çok önemli bir şey değil mi Türkiye'deki tiyatro alanında?
Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türkiye'nin bütün kültür hayatını bana göre devlet tiyatroları tanzim ediyor, yönlendiriyor, düzenliyor.
Yönlendiriyor.
Çünkü Van'da devlet tiyatrosu varsa orada Türk dili vardır.
Evet.
Diyarbakır'da, Erzurum'da müthiş bunlar yani.
Erzurum'da, Samsun'da, Gaziantep'te.
Ve orada bir hareket şimdi artık her yerde var. Ve onun için devlet tiyatrolarını Türk kültür hayatından bence çıkartmamanın yoluna, hatta yaygınlaştırmak lazım. Sevindirici olay da bu yeni bakan da biraz daha genişletme yönünde.
Lemi Bey tekrar geri döndü.
Lemi Bey tabii döndü. O çok hoş oldu. Çünkü Lemi Bey değerli bir arkadaşımız.
Evet ya.
Her gelen insan orada değerlidir. Yanlış anlamayın. Ama yani Lemi Bey hakikaten çok genç. Daha elli yaşında.
Siz onun tarzını da beğeniyorsunuz, yönetişini, evet.
Tarzını çok beğeniyorum ben. Tabii.
Şimdiki durumunu nasıl görüyorsunuz devlet tiyatrosunun?
Valla ben her zaman devlet <laughs> tiyatrolarına farklı bakıyorum yani. Çok
Özel bir yeri var yani sizde.
Bir ihtimam gösteriyorsunuz.
özel yeri var.
Evet.
Tabii ki, tabii ki. Yani çünkü bizim kültür hayatımızı onlar ve şehir tiyatroları da çok önemli tabii.
Belirliyor değil mi?
İstanbul Belediyesi şehir tiyatroları en eski tiyatromuz. Yani yeniler, işte Eskişehir biliyorsunuz, Bakırköy Belediye Tiyatroları.
Tabii. Tabii.
Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde e, devletin ya da belediyelerin bu işi sponsorluğunu yapıp desteklemesi lazım kültür hayatını.
Kesinlikle.
Başka türlü kültür hayatı olmaz.
Bu anlamda da güzel şeyler oluyor. Büyükşehir Belediyesi sahnelerini arttırmaya başladı.
Çok.
Evet.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Anadolu yakasında, Avrupa yakasında en ücra gibi göre, gördüğümüz ilçelerde bile yeni sahneler kuruluyor.
Bana göre de. Evet.
Ve iyi oyunlar gidiyor oraya.
Evet, iyi oyunlar gidiyor.
Çok iyi oyunlar seçiyorlar. Ya zaten geçen senenin biliyorsunuz bütün ödüllerini şehir tiyatroları aldı.
Al.
Maskeliler ve benzeri oyunlarla. E bence bunlar çok sevindirici şeyler. Evet.
Peki artık süremizin sonuna doğru geliyoruz ama ben şeyi sormak istiyorum. Genç yazarlar tiyatro yazmak konusunda tutuk mu kalıyorlar biraz sizce?
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Deminden de birazcık bahsettik ama şunu gerçekten kabul etmek lazım. Ben bana eskiden, ben çok genç bir yazarken derlerdi ki işte Türkiye'de yazar yok bilmem, oyun yazarı bağlamında.
Oyun yazarı tabii.
Çünkü bizim edebiyatımız, bunu kesinlikle ben söylüyorum, biliyorum da.
Çok kuvvetli bir edebiyat. Bizim romancılığımız, şiirlerimiz
Bence Rus edebiyatı, Amerikan edebiyatı, Fransız edebiyatı, İspanyol edebiyatı neyse Türk edebiyatı da öyledir arkadaşlar. Buna yani kesinlikle inanın. Bizim yazarlarımız, bizim şairlerimiz mümkün değil her yerde olan bir olay değildir. Ama dedikleri doğru. Bizde oyun yazarlığı bütün dünyada da olduğu gibi daha az, daha çok daha entelektüel bir şey ve bir de ulusal boyutta hiç evrensel bir boyuta taşıma noktasına girememiş idi.
daha entelektüel bir şey değil mi çünkü? Evet.
E, inşallah bizler bunu aşıyoruz, yapacağız. Bundan sonra da daha iyi olacak. Genç yazarlar da denenmeden, oynanmadan, Yani yeni bir yazar oyununu eğer sahnede göremiyorsa asla gelişemez.
Üretimini de devam ettiremiyor.
Yapamaz.
Evet.
Yani bu mümkün değil. Onun için biz bu genç yazarların aynen sinemada olduğu gibi, siz daha iyi biliyorsunuz bunu, bunların mantalitesi çok farklı.
Estağfurullah.
Yani bizden daha çabuk kavruyorlar işi.
Evet.
Dünyayı daha çabuk kavruyorlar.
Evet.
Genç kuşağı ihmal etmeme.
Görüyorlar, bakıyorlar.
Görüyorlar, internet var artık. Biz mesela bir kitaba ulaşmak için büyük mücadele verirdik. Bir gece ben beklediğimi bilirim yeni basılan bir kitabı almak için. Kitapçıdan, küçük bir taşra kent.
Tabii.
Ama şimdi öyle değil.
Şimdi Türkiye'nin en ücra kentinde bile internetten istediğiniz kitabı iki gün içinde evinize getirebiliyorsunuz.
Her şey elinizde. Dünyayla konuşuyorlar, dil biliyorlar, bilmem ne yapıyor. Yani bunların yaratıcılığı, yeni kuşağın yaratıcılığı gerçekten mükemmel diye düşünüyorum ben.
Ama
Tam burada bir itirazım var benim.
Aşacaklar. Evet.
Ee, hemen arkasından size son bir soru sorup şey yapmak istiyorum, konuyu açmak istiyorum.
Tabii ki. Buyurun.
Şimdi e, genç yazarlar, kabiliyetler var.
Var.
Fakat popüler kültür, özellikle dizi e, yazıcılığı e, bu anlamdaki kabiliyetleri edebiyatın, yani tiyatronun ruhundan biraz uzaklaştırıp daha popüler şeylere yöneltiyor.
Çok güzel. Çok güzel. Tabii. Çok doğru. Para kazanmaya yöneldi.
para kazanma.
Bu anlamda da, bu bağlamda da sizi e, dizi senaryolarında göremiyoruz.
Ben yazmam ama yani çünkü bir kere ekonomik değil dizi olayı.
Nedeni ne?
Çünkü bir bölüm neredeyse bir oyun yapar.
Evet, evet.
Alacağınız en yüksek para, bana verecekleri ki ben, bana iyi bir para veriyorlar, teklif de geldi. on milyar civarında bir şey. Ama bir oyun eğer gerçekten kalıcı bir oyun yazıyorsanız çok üstünde, çok üstünde para kazanırsınız, artı yıllarca devam eder.
On yıllarca devam edecek tabii.
Biri bırakır, biri başlar, öbürü alır, yurt dışında oynar. Şöyle olur, böyle olur.
Bir de onun ayrı bir gururu var değil mi yani?
Ekonomik değil. Bence herkes kendi işini yapmalı. Herkes kendi işini. Ben oyun yazarıysam sadece oyun yazmalıyım. Küçük makaleler yazıyorum, küçük görüşlerimi yazan şeyler. Onun dışında asla asla oyun dışında bir şey yazmak istemiyorum.
Tabii gazetede yazılar yazıyorsunuz ama evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha uzun yıllar oyunlarınızı seyrederek e, keyif almak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Ayağınıza sağlık.